Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Süzme pilav yapıyorum. Bulgur pilavı, tereyağlı, şehriyeli. Onun için 2 su bardağı bulgur koydum. Ve kettle'da kaynattığımız suyu boşaltıyorum içine. Bulgurlar güzelce haşlanacak. Şöyle bir karıştırıyorum. Haşlanmaya bırakıyorum. Şimdi bulgurumuz güzelce haşlandı. Bunu süzüyorum. Pişti ve de süzüyorum. Tenceremizi yıkayıp pilavımızı yağlamaya başlıyoruz. Şimdi şöyle küçük bir kase eriştemiz var. Bunu yarım çay bardağı sıvı yağda kavuracağım. Ocağımızı yakıp sıvı yağını tencereye koyup yağ ısınınca erişteleri koyacağım. Şimdi yağımız ısındı. Erişteleri koyuyorum. Güzelce kızartacağım erişteleri. Az biraz tuz koyuyorum. Çabuk kızarsın diye. Sonra yemeğimize tuz ayarlaması yapıyoruz. Tenceremin kapağı kırıldı arkadaşlar. Birden bilemedim, pam diye düştü, paramparça oldu. Bu videomu çok izleyin. Şu tenceremi yenileyim.
Bu tenceremi çok seviyordum. Beğenilerinizi esirgemeyin. Tenceremi alayım bakalım inşallah. Şehriyeler kavruldu. Bir yemek kaşığı da tereyağı koyuyorum. Biraz da tereyağından kavrulsun. Bakın güzelce kavruldu. Şöyle iyice kavrulsun istiyorum. Tereyağı da köpürdü. Bir kaşık da kaymak katarım içine. Güzel bir pilav olur. Şimdi bulgurumuzu koyuyoruz. Bulgurun hafif suyu var. O da erişteyi yumuşatacak. Pilavımız güzel olacak. Çok az bir su koyayım ben gene de her ihtimale karşı karıştırmadan. Alttaki şehriyeler yumuşasın. Şöyle bir 5 dakika sonra karıştıracağım. Şehriyeler yumuşamış olacak. Şöyle kapatıyorum. Bir yemek kaşığı da kaymak koyuyorum. Şöyle buzu çözülsün üzerinde. Baharat olaraktan bir çay kaşığı, bir çay kaşığından az reyhan, bir çay kaşığı da pul biber. Şimdi şöyle bakalım. Bakın erişteler nasıl yumuşamış. Şöyle karıştırıyoruz. Pilavımız hazır.
Kaymağını da güzelce dağıtıyoruz her tarafına. Tuzuna da bakalım. Biraz tuzsuz. Tuzunu kendi damak tadımıza göre ayarlıyoruz. Baharatları da öyle. Yağsını da az yağlı, çok yağlı yapabilirsiniz. Yanına da patlıcan, musakka, cacık, çok güzel bir menü olur. Bizlere afiyet olsun. Deneyeceklere de daha güzel yeni yeni videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Teşekkürler izlediğiniz için. Biraz demlenince servis yapıyoruz. Afiyet olsun.